Hatay'da Japonya merkezli Kader Birliği GOEN Derneği'nin desteği ve Konya Eğitim, Kültür ve Sağlık Vakfı KONEV koordinasyonuyla yapılan kütüphane törenle açıldı.
Tanıma fırsatını bulacaklar. Olduğunuz için ve sizlerle bir arada olduğumuz için mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Ve geleceğe ışık tutacaktır.
Merkezi Japonya'da bulunan GOEN Derneği sponsorluğunda, Ankara'da bulunan KONEV koordinatörlüğünde, Hatay'ın Hassa ilçesinde bulunan Çardak Anadolu Lisesi bahçesinde uzun süren çalışmalar sonucu GOEN Kütüphanesi'nin yapımı tamamlandı. Kütüphanenin yapımı aşaması ise Hassa Kaymakamlığı denetiminde sürdürüldü.
Yani biz yaptığımız bu kütüphaneyi kaymakamlığa teslim ediyoruz.
Kütüphanenin yapım aşaması ise Hassa Kaymakamlığı denetiminde sürdürüldü. GOEN Kütüphanesi'nin açılış töreni Ankara'da ve Hatay'da olmak üzere canlı bağlantı ile gerçekleştirildi. Törene Japonya Büyükelçisi Katsumoto Takahiko, KONEV Başkanı Vali Hakkı Teke, Hassa Kaymakamı Safa Kahraman, GOEN Başkanı Murat Ensici ve davetliler katıldı. Program açılış konuşmalarıyla başladı.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Japonya'da bulunan GOEN, Türkçe anlamı kader birliği olan derneğin başkanıyla şahsi dostluklarımız vardı. Ama bu şahsi dostluklarımız artık kurumsal hale dönüştü ve Türk-Japon dostluğunu daha ileriye götürmek için çeşitli aktiviteler, çeşitli organizasyonlar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi, bundan 2 yıl önce Türkiye'de malum elim bir deprem felaketi olmuştu. O felaketin sonrasında GOEN Derneği 2 tır dolusu, 2 konteyner dolusu çadır, battaniye ve uyku tulumu gönderdi. Biz de bu işe organizasyonunu yaptık. Türkiye'ye geldi. Biz Türkiye'den aldık, Adana'ya götürdük İstanbul'dan. Oradan Hatay'a götürüp ilgililere, yetkililere teslim edip vatandaşlara ulaşmasını sağladık. Onun üzerine bir de okul yaptırmayı esasında düşündülerdi. Ancak önce bir kütüphane yapalım, ondan sonra da gerekli takdirde okulu yapmak için gerekli çalışmalar yapalım dediler. Murat Bey kardeşimin, GOEN Derneği'nin başkanı Murat Bey kardeşimin kendi şahsi çabalarıyla oradan vatandaşlardan toplandığı paraları buraya intikal ettirdi. Biz de bunları kuvveden fiile, eski tabirle, yeni tabirle de inşa haline, fiilen kullanılır hale getirdik. Sağ olsun kaymakam arkadaşlarımız, ilgili valilik bu konuda bize yeterinden fazla yardımcı oldu. Bugün için biraz önce hep beraber gördük. Gençlerin emrine sunulması, insanlarımızın emrine sunulması bizi çok mutlu etti. Tabii esas mutlu edecek şey şu bizi, o kütüphaneden istifade etmek ne kadar yüksek olursa, ne kadar çok istifade edilirse biz o kadar mutlu olacağız.
Depremin ilk günden itibaren Eğitim kurumlarının, okulların yıkıldığını haberlerden izledikçe içimiz yanıyordu. Biz Köksal Bey'le de yine bunu istişare ettik. Fahri Başkonsolosumuz ve Köksal Bey'in himayelerinde biz bir bağış kampanyası başlattık. Sağ olsun Japon dostlarımız bizlere toplanan meblağ 6 milyon 230 bin yen ne yakın bir para toplandı. Sağ olsun onlar canı gönülden bu bağışları yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz bu bağışların bir bölümüyle Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi kampüsü içerisinde bir ahşap bina inşasının yapıldığı yere biz bağışta bulunduk. Onu biz yapmış olduk. GONE olarak katkı sağladık. Geri kalan bölümle de şu anda bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Hatay'ın Hassa ilçesindeki Çardak Anadolu Lisesi'nin bahçesine bir kütüphane yapımını gerçekleştirdik. Herkesin bu işte bir emeği var. Kim bir gönülden bir katkı sağladıysa herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu yapılan hayır kurumları daha da çoğalır. İki ülke arasındaki dostluk ilişkilerini daha iyi seviyelere taşır. Bizim temennimiz ne kadar çok insana dokunabilirsek o kadar biz de huzur buluruz. İnsanlık en azından böyle bir afetler karşısında olsun. Nasıl diyelim, sağlık, huzur ve her zaman için gerekli ama afetler karşısında da insanların birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bu Japonya'da olmuş veya Türkiye'de olmuş fark etmiyor. Bizler de yapabildiğimiz kadar bu gönülden yapılan faaliyetlere az da olsa katkı verebilirsek ne mutlu.
Tabii Hatay 2023 yılında yaşadığımız 6 Şubat depremlerinde büyük hasar aldı. Binalarımız yıkıldı, okullarımız yıkıldı, kütüphanelerimiz yıkıldı. Devletimizin tüm imkan ve kabiliyetleri buranın tekrardan ihyası ve inşası için seferber edildi. Aynı zamanda hem gençlerimiz hem çocuklarımız bu depremden psikolojik olarak manen de olumsuz anlamda etkilendiler. Hem fiziki toparlanma için hem de manevi bir toparlanma için hem fiziksel yatırımlara hem de bu tarz anlam taşıyan kültürel diğer yatırımlara da ihtiyacımız vardı. Bu kütüphaneyle birlikte inşallah çocuklarımız bilgiye daha hızlı erişecek, bilime, eğitime daha çok önem verecek diye düşünüyorum. Tabii bunun en çarpıcı yanı Bu kütüphanenin Japon halkının desteğiyle yapılmış olması. Bildiğiniz üzere Japonya ile kadimden beri devam eden bir dostluğumuz var. İnşallah bu kütüphanede bu dostluğumuzun bir nişanesi olarak her zaman kalacak, hizmet edecek, öğrencilerimizin hayatına dokunacak.